Evet arkadaşlar, Togg geldi. Eniştenin Togg.
Elektrikli. İnşallah paramız olursa elektrikli bisikletleri buna çevireceğiz paramız olursa.
Yeni aldı, çözmeye çalışıyor şimdi. Kendisi buradan müzik çalıyor geri alınca.
Sesi çek.
Uyarı veriyor. Bir tuhaf. Değişik ama güzel gibi. İncelemesini yaptık biz de.
Evet. Bak çek, arkadan çek.
Sürüş gelebilir.
Elektrikli bisikleti büyüyünce bundan olacak.
He, büyüyünce evet. Şöyle de çekelim. Daha fabrikasyon şeyleri de duruyor. Bayağı bir güçlü lambalar falan. Türk bayraklı şeyi animasyonda böyle.
Vay yavrum vay. Ahmet çabuk ekranı getir çek.
Kısa bir şeklinde gösterelim.
Bak şu anda tam ekran şey oldu, koşuyor. Togg koşma üzerinde.
Şöyle evet. İyi, sıcağı da açmış eniştem. Evet, Türk bayraklı.
Ha, Türk bayrağı evet. İşte bizim amblemimiz, Türk bayrağımız.
Kan Türk bayrağı rengi zaten araç.
Geriye bir daha taksesi dinletelim.
Yo, zaten aldım, sesi çalıyor şu an.
Ha, tekrar tüm çıkışta tekrar çekelim. Kapatma, iptal etme. Gidene kadar çekelim.
Size göstereyim.
Bak çek çek ha. Şu anda ekranı tekrar çevir.
Animasyonlarını gösterelim.
Animasyonu tekrar sağ yap. Sesi de çekiyoruz evet. Vay yavrum.
Görüşelim.
İyi hadi görüşelim. Gel. Tak geriye.
Hadi iyi yolculuklar. Evet, sesi de duyduğunuz gibi. Tuhaf.
Tok yavaş yavaş tok.
<laughs> Karnımız tok. Enişteden bir spin gelir mi? <laughs>
Ne ayağım.
Şöyle çekelim şeyini.
Var ya ya.
Kar mı yağıyor? He, bir şeyler yağıyor yani.
Korna yok mu korna? Korna yok mu?
Enişte korna çalabiliyor mu?
Korna yok mu?
<laughs> Ha iyi.
Ha iyi, kornası çalıyor.
<laughs>
Kornayı da elektrikli yapmışlar.
İyi iyi.
Evet. Elektrikli arabaların şeyi.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.